Bu filmin amacı, güvenlik ve sağlık bilgilerinizi tamamlayarak sizin ve ailenizin mutlu bir hayat sürmesine katkıda bulunmaktır. Kazaların ve işe bağlı hastalıkların çoğu kurallara uyulmadığı için olur. Yetersiz iletişim ve uyarı sistemi, çalışma yöntemi konusunda başarısızlık, çalışanın uygunsuz duruşu, tutum ve davranışı buna verilecek birkaç örnektir. İş güvenliğinde uyulması gereken kurallardan biri de işe uygun kişisel koruyucuların belirlenmesi ve bunların da uygun şekilde kullanılmasıdır. İş güvenliği kuralları, acı veya felaketlerle sonuçlanan yanlışlardan ve çalışanların deneyimlerinden oluşmuştur. Bu filmi dikkatlice izleyeceğinizi ve kurallara tamamen uyacağınızı umarız. Kişisel koruyucu donanımlar. İş elbisesi, koruyucu baret, madenci baş lambası, tahlisiye kemeri, ferdi C O maskesi, koruyucu dizlik, koruyucu bot, toz maskesi, iş eldiveni. İş elbisesi, koruyucu baret, madenci baş lambası, tahlisiye kemeri, ferdi karbon monoksit maskesi, koruyucu dizlik, koruyucu bot, toz maskesi, iş eldiveni. İş güvenliği ekipmanları kullanımı.
Ferdi karbon monoksit maskesi kullanımı. Karbon monoksit ocakta yangın olduğunda, karbon monoksit miktarı arttığı zaman maske kılıfından çıkarılıp işlem sırasına göre takılır. yüz yirmi dakika kullanım süresi vardır. Tahlisiye ekipmanı kullanımı. Ocakta oksijen azaldığında, bir eski imalat barajı açıldığında, yangında kullanılır. Tahlisiye cihazını sağlıklı, kırk yaşını aşmamış, yeraltı deneyimi olan, soğukkanlı davranabilen kişiler özel eğitiminden geçirilerek ekipler şeklinde kullanır, çalışır. Atölyeler, vinç ile çalışma, ambar iş güvenliği. Kaynak işlerinde dikkat edilecek kurallar.
Kaynak yapımına başlamadan önce iş güvenliği malzemelerini tak. Önlük, eldiven, baret, kaynak maskesi takılacak, aspiratör mutlaka çalışır durumda olacaktır. Gözlük, siper gibi koruyucuları mutlaka kullanınız. Kaynak çapaklarını temizlerken de gözlerinizi koruyunuz. Spiral ile çalışırken mutlaka gözlük takılmalıdır. Kaynakçı yardımcısına da kişisel koruyucuları kullandırınız. Priz ve fiş tertibatlarını yalnız elektrikçiye yaptırınız. Kapalı ve dar yerlerdeki kaynak işlerinde bilgi ve tüzük hükümlerine riayet ediniz. İş makinalarında çalışma kurallarına riayet ediniz. Oksijen tüpleri çalıştırma talimatı. Görevlinin dikkat edeceği hususlar. Tüpleri, regülatörleri, manometreleri, şalimo ve hortumları çalışmadan önce ve çalışırken sık sık kontrol et. Oksijen ve bütün gaz tüplerini işin bittiği zaman kapat. Şalimoda patlama, hortum alevlenmesi gibi arızalar olursa telaşlanma, tüpleri kapat. Gözlüksüz ve eldivensiz çalışma. Tüpleri sıcaktan koru. En küçük arızaları dahi amirine bildir. Gezer vinç çalışma talimatı. Asılı yük altında durulmaz ve vinç hareket ve tehdit alanında bulunmak tehlikeli ve yasaktır.
Şalteri sıfırlamadan vinci terk etme. Vincin elektriği kesilmeden bakım yapma. Kömür hazırlama, lavuar alanında dikkat edilecek hususlar. Tesise kömür beslemeden önce tüm ekipmanları çalışır durumda kontrol et. Tesise kömür besledikten sonra eleklerin yüzeyleri tıkanabileceğinden sürekli elek yüzeylerini tazikli suyla yıka. Çalışma esnasında koruyucu malzemeni mutlaka kullan. Tesis çalışırken hareketli ekipmanlara yaklaşmak tehlikelidir. Yüksekte çalışırken emniyet kemerini tak. Tesise besleme yaparken kepçe ve kamyonun hareket alanında bulunmak tehlikeli ve yasaktır. Çalışan ünitelerde koruyucu muhafazalar tam korumalı olmalıdır. Bant ve silo altları her zaman temiz ve muhafazalı olmalıdır. Silodan yükleme yapılmadığı zaman silo kapakları daima kapalı olmalıdır. Bantlı konveyörlerde tahrik üniteleri daima muhafaza altında olmalı, emniyet switch'i her zaman çalışır durumda olmalıdır. Ocaklarda iş güvenliği. Ocak çalışma talimatlarına mutlaka uyulacaktır. Desandrelerde karakollar mutlaka kapalı olacaktır. İş güvenliği uyarı ve ikaz levhalarında yazılanlara her zaman uyulacaktır. Ayakta çalışırken emniyet kurallarına mutlaka uyulacaktır. Söküm yaparken caraskal zincirinin bir ucu hidrolik direğe bağlanacak, diğer ucu sağlam bellemeye bağlanacaktır. Söküm tabancası veya sökme aparatı ile direkte bulunan hidrolik sıvı boşaltılıp caraskal ile direk çekilecektir. Ayak içi tahkimatlar arası mesafe seksen santimetreyi geçmeyecek ve iki belleme arasına en az dört adet ağaç kama yerleştirilecektir. Ayak içerisinde tavandan ve aynadan düşebilecek ve kazalara yol açacak olan kavlakların düşürülmesi esnasında güvenlik kurallarına uyulmalıdır. Delik delme sırasında çalışılan yerde tavan mutlaka emniyetli olmalı, toz maskesi mutlaka kullanılmalıdır.
Bantlı ve zincirli konveyörlerde çalışmaya başlamadan önce switchlerin çalışıp çalışmadığı mutlaka kontrol edilecektir. Galeri açma makinesi ile çalışırken makine kesici kafasından arına mutlaka su püskürtülmelidir ki kazı esnasında ortaya çıkan toz bastırılmalıdır. Galeri açma makinesi gerisinde bulunan toz emme sistemi her zaman çalışır vaziyette olmalıdır. Galeri açma makinesi ile kazı yapılırken makine gerisinde durulmalıdır. Kazı bitmeden arına yaklaşılmaz. Kullanılan elektrik ekipmanları mutlaka alev sızdırmaz eksprof özelliğe sahip olmalıdır. Bantlı konveyörler üzerinden geçişlerde mutlaka geçiş köprüleri kullanılmalıdır. Dizel monoray ile nakliyatta emniyet nizamnamesi kurallarına mutlaka uyulacaktır.